Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. Türkiye'den Brezilya'ya kritik teklif. Yeni uçak tiplerinde görev alabiliriz. Değerli izleyenler, Brezilya'nın havacılık alanında başarılarına dikkat çeken Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, bundan sonra geliştirilecek yeni uçak tiplerinde Türkiye'nin görev alabileceğini belirtti. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye ve Brezilya'nın ticaret potansiyelinde en dikkati çeken konulardan birisinin savunma ve havacılık sektörü olduğunu belirtti. Demir, çevrim içi düzenlenen Türkiye-Brezilya Savunma ve Havacılık Sektörü Sanal Ticaret Heyeti açılış programındaki konuşmasında iki ülke arasındaki ticaret hacminin olması gereken yerin çok uzağında olduğuna işaret ederek, iki ülkenin toprak ve nüfus büyüklüklerini düşündüğümüzde çok daha büyük ticaret potansiyeli var. Türkiye ve Brezilya'nın ticaret potansiyelini düşündüğümüzde en dikkati çeken konulardan birisi de savunma ve havacılık sektörü. İki ülke de bu başlık altında önemli adımlar atıyorlar dedi. Savunma ve havacılık alanında iki ülkenin birbirini tamamlayıcı kabiliyetlere sahip olduğunun altını çizen Demir, bu hafta boyunca 20 Türk, 45 Brezilya firmasının yapacağı görüşmelerin mutlaka netice doğurmasını beklediklerini söyledi. Demir, Brezilya'nın havacılık alanında başarılarına da dikkat çekerek bundan sonra geliştirilecek yeni uçak tiplerinde Türkiye'nin görev alabileceğini bildirdi. Savunma ve Havacılık Sanayi İhracatçıları Birliği Başkanı Abdullah Naki Polat da Brezilyalı firmalarla görüşme imkanının ortaya çıkmasının iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da artmasına katkı sağlayacağını belirtti. İki ülkenin savunma ve havacılık alanında yeni işbirliği kurmasını hedeflediklerinin altını çizen Polat, şunları kaydetti. Brezilya ve Türkiye, bölgelerinin en büyük askeri gücüne, en büyük savunma bütçelerine ve en gelişmiş savunma sanayilerine sahip ülkelerdir. Ülkelerin savunma ve havacılık alanında ticaret hacmi yıllardır düşük seviyededir ve hak ettiği seviyede değildir. 2020'de Türkiye'nin Brezilya'ya toplam sektör ihracatı 5,7 milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Mevcut durum iki bölgenin gerçek potansiyelinin çok altındadır.